Evet, sabah sabah arabanın içerisinden maalesef evime doğru gidiyorum şu anda. Göreyim. Göreyim evimi göreyim. Ne halde onu görmeye çalışıyorum. Yıkıldı. Yıkıldı. Bunlar da yıkılacak büyük ihtimalle. Çok kötü hasar aldılar. Gündüzün gözüyle bir göreyim. Güzelim ağaçlar. Güzelim evim benim. Hepsi yerle bir oldu. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Kar yağışı da var. Kar yağışı da var. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Eyvah eyvah güzel evim, eyvah eyvah ne hale gelmişsiniz. Evet, bu binada hasarlı. Çok kötü. Çok kötü, her taraf çok kötü. Çok kötü. Bu da yıkılır. Bu da yıkılır kesin. Altından geçiyorum ama biraz koşarak geçeyim. Ne olur ne olmaz. Evet, burada A blok, B blok, bir de bizim yanımızdaki apartman maalesef yıkılmış. Hepsi birbirinin içine girmiş. Ya Rabbim sen büyüksün ya Rabbim. Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım şu hale bak ya Rabbim. Evet. Bu teras çatı benim oturduğum kısımda en üst kattı. Ya Rabbi sen büyüksün ya Rabbim. Ne hallerdeyiz ya Rabbim. Allah'ım.
Allah'ım şu halimize bakın. A blok, B blok. Perişan halde. Ya Rabbi sen büyüksün ya Rabbi. Bakar mısınız şu hale bakın. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. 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 Çok kötü, çok. Bitti işte. Evet, şelale sitesi diye bir yer yok. Mahvolduk, mahvolduk ya Rabbim sen büyüksün. Bakar mısınız şuraya bakın. Yok. Yok. Bitişiğimizdeki şuraya bakın ya Rabbim ya, şu orta kısım bizimdi. Bu A bloktu. Şuraya bakın ya Rabbim ya Resulallah'ım. Allah'ım. Afete bakın ya Rabbim. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Ben sonlandırıyorum arkadaşlar.